Merhaba arkadaşlar, on ikinci dersimizde Mann Whitney U testini anlatacağız. Bu test daha önce anlatmış olduğumuz bağımsız iki örneklem T testinin parametrik olmayan karşılığıdır. Ee, bağımsız iki örneklem T testinin ya da bağımsız örneklemler T testinin e, kullanılmasının mümkün olmadığı durumlarda tercih edilir. Ee, öncelikle amacına bakalım. Amacı yine e, ele alınan örneklerin e, merkezi eğilim ölçülerinden olan medyan değerleri kullanılarak çıkarım yapılır. Bu noktada aslında parametrik olan testlerden, daha doğrusu parametrik karşılığı olan T testinden ayrılır. T testinde biz ortalamadan hareketle örnekleri kıyaslıyorduk, karşılaştırıyorduk. Burada e, medyan değerleri üzerinden karşılaştırma yapıyoruz. Dolayısıyla amaç ele alınan örnekle, örneklemlerin aynı ya da benzer medyanlı dağılımlardan gelip gelmediğini belirlemektir. Klasik e, şimdi e, aslında Mann Whitney U testine alternatif olan yine non-parametrik bir test olan medyan testi de bulunmaktadır. Fakat e, o teste oranla çok daha güçlü olan Mann Whitney e, çok daha yaygın bir kullanım alanına sahip olduğundan e, bu video serisinde medyan testini anlatmayacağım. E, şöyle ki neden anlatmıyorum? E, dediğim gibi birincisi yaygın olmaması, daha e, zayıf olmasının yanı sıra e, örneğin medyan testinde e, işte medyan değeri otuz iken e, iki tane ölçüm söz konusu olsun, otuz bir ve üç yüz on. Şu e, mantık var. Sıralamaya dayanan e, ki medyan zaten sıralanmış verilerde ortala, ortancaya düşen, ortalama en ortaya düşen gözlem olarak, e, gözlem değeri olarak da e, açıklanıyordu. Medyanın otuz olduğu bir veri dizisinde otuz bir ve üç yüz on değerleri medyan testinin mantığına göre e, teste aynı derecede katkı sağlıyordu. Fakat e, sayısal değer olarak biz biliyoruz ki bu değerler arasında çok büyük farklılık var. Dolayısıyla bunların teste yapmış olduğu, test sonucuna yapmış olduğu katkının değişmesi gerekiyor. E, sıralama puanları işte otuz bir olmasıyla üç yüz on olması arasında bir fark yok. İkisine de aynı sıralama puanını atıyordu. Fakat Mann Whitney U testinde bu zayıflık ortadan kaldırılmıştır. E, dolayısıyla gözlem değerlerine atanan büyüklük e, sıra sayılarına dayalı. Yani artık e, sayısal değerler arasındaki farklılık e, teste e, yansımakta. Bu nedenle daha güçlü e, bir sonuç sağlamakta bize. E, yaygın bir kullanım alanı bulduğundan medyan testi çok daha nadir kullanılmaktadır. Belki e, karşılaştırma amaçlı, teyit amaçlı e, kullanılabilir. E, fakat dediğim gibi bunu, bu testi ekstra anlatmayacağım.
Varsayımlarına baktığımızda ölçme düzeyleri en az sıralamadır dedik. Ölçme düzeylerinden kastımız ölçülen değişkenin e, ölçek türü en az sıralama olmak zorundadır. Yani sıralama eşit aralıklı ve oransal ölçek e, yapısında olabilir. Gözlenen değişken süreklidir. Buradan şunu söyleyebiliriz. Sınıflama düzeyindeki verilere, e, yani nominal yapıdaki verilere uygulanmaz diyebiliriz. Çünkü sıralama verilerinde olmak zorunda en az. E, nedeni de medyana dayanan, medyan değerlerine dayanan, sıralama puanları üzerinden çıkarım yapan bir test olduğu için e, kategorik verilerin sıralanması veya e, bunlara sıralama puanı atanması mantıklı olmayacağından dolayı en az sıralama ölçme düzeyinde olması gerekiyor. T testi neden kullanılmaz? Bağımsız iki örneklem T testinin nonparametrik versiyonu demiştik. T testi neden kullanılmıyor? Daha güçlü bir test oysa ki. Şu durumlarda sıkıntı yaratıyor bize. Veri sayısının az olması, ölçüm değerlerinin dağılımındaki anormallikler, bu çarpıklık ve basıklık dereceleri normal dağılımdan aşırı sapmalar olarak söylenebilir. Aykırı değerlerin fazlalığı, yani verinin geneline göre çok daha düşük değerli ya da çok daha yüksek değerli olan gözlemlerin ölçüm değerlerinin fazla olması ve verinin ait olduğu ölçek sorunu, örneğin e, e, sıralama ölçme düzeyinde ölçümlenmiş ölçümlerin varlığı T testinin kullanılmasına engeldir. Dolayısıyla, e, dolayısıyla bunun non-parametrik karşılığı olan Mann Whitney U testinin kullanılması tavsiye edilir. E, T testi ile aslında az önce vurguladık ama özetleyecek olursak T testinde ortalamalar üzerinden çıkarım yapılırken e, Mann Whitney U testinde e, medyan üzerinden e, karşılaştırmalar yapılır. E, yöntem temelde veriyi birleştirir, sıralar ve sıralama puanı atar. E, elde edilen puan dizisini ait oldukları gruplara göre ayırır. Her bir grubun grup puanları hesaplanır ve aradaki farklılığın anlamlılığı sınanır, karşılaştırılır. Önemli noktalardan e, birincisi şöyle. E, daha önce de e, bu e, durumu farklı testte anlatmıştık ama vurgulamakta fayda var. E, parametrik test koşulları sağlanmış iken parametrik olmayan testlerin kullanılmasında çoğu zaman sakınca olmasa da tersi durumda oldukça sakıncalı sonuçlar elde edilebilir. Yani e, bir veri setinde, bir ölçüm verisinde, ölçüm değerlerinde parametrik testlerin koşulları sağlanmış olmasına rağmen parametrik bir test kullanılması yerine non-parametrik bir test kullanmış isek elde edeceğimiz sonuçlar çoğu zaman sakıncalı değildir. Fakat parametrik testlerin koşullarında e, sapma varken biz e, parametrik testleri kullanmakta ısrarcı olursak bu bir takım sıkıntılar doğuracaktır. O nedenle bunu vurgulamakta fayda var. E, İşaret testiyle karşılaştırılması diyelim. E, işaret testi de yine e, Medyanları karşılaştıran bir test olup e, Mann Whitney U testini alternatif testler arasında önerilir. Fakat Mann Whitney U testi bu alternatif testlerin e, içerisinde en güçlü olanıdır. E, yani e, elde et ya da iddia ettiğimiz noktanın e, ya da iddiamızın e, iddiamızı ortaya çıkarabilme kapasitesi ya da e, anlamlı bulunan farkı, farkı ortaya çıkarabilme kapasitesi olarak ifade edeceğimiz testin gücü açısından Mann Whitney çok daha güçlüdür. O nedenle e, birçok çalışmada tercih edilir işaret testine. E, fakat e, hem Mann Whitney hem de işaret testinde aynı değer, sıralama puanlarına dayanıyor diyorduk. Aynı değerli olan ölçüm değerlerinin varlığı durumunda e, nasıl bir yol izlenecek, nasıl bir sıralama puanı atanacak? Bu noktada herhangi bir çözüm yoktur. E, bunu bilmekte de fayda var. Yine e, yani tüm bu açıklamalardan hareketle şunu söyleyebiliriz. Mann Whitney U testine alternatif olarak medyan ve işaret testi bulunmakla birlikte Mann Whitney U testi oldukça güçlü ve diğerlerine göre daha yaygın bir kullanım alanına sahiptir diye özetleyebiliriz. Diğer bir önemli nokta şu. Mann Whitney, Mann Whitney U testinde gruplardaki birim sayıları e, yirmiden büyük olduğunda teste ait kritik değerler bulunamaz. Yani e, bu test istatistiğine karşılık gelen e, değerleri bu birim sayılarında e, elde edemeyiz. E, bu nedenle büyük hacimli örneklerde normale yaklaşım kullanılır diyelim. Evet, örnek verelim. Mann Whitney U testine e, örnek problemler. E, rastgele seçilen yirmi öğrenci yine rastgele iki gruba ayrılmış olsun. Birinci grupta on iki, birinci grupta bulunan on iki öğrenci A yöntemiyle, ikinci grupta bulunan sekiz öğrenci B yöntemiyle yabancı dil konusunda eğitilmiş olsun. Aralarında başarı durumları bakımından farklılık var mıdır sorusunun cevabı bu test ile araştırılabilir. Ee, bir, dikkatli olmamız gereken nokta aslında birim sayıları. Nonparametrik testler küçük örneklem testleri olarak da bilinir. Küçük örneklemlerde etkili sonuçlar üretir. O nedenle verideki ya da her bir gruptaki birim sayısının düşük olduğu durumlarda aklımıza hemen bir seçenek olarak belirmelidir. Bir diğer örneği açıklayalım. A meslek grubundan dokuz, B meslek grubundan sekiz birey rastgele seçilmiş ve aynı mal grubuna ilişkin harcamaları belirlenmiş olsun. Meslek gruplarının yapılan harcama üzerinde etkisi var mıdır? Ya da yapılan harcama bakımından meslek grupları birbirinden farklılaşmakta mıdır sorusunun cevabı e, Mann Whitney U testi ile araştırılabilir.
Küçük örneklem testleri denilmesinin sebebi şu. Biz biliyoruz ki küçük örneklemlerde normal dağılım varsayımının sağlanması oldukça güçtür. Aynı şekilde benzer bir yorumu da şöyle yapıyoruz. Birim sayısı grupta ya da bir örnekteki birim sayısı otuzdan büyük olduğu durumda dağılım ne olursa olsun orijinal dağılım merkezi limit teoremi gereğince elde edilen ölçümlerin örnekleme dağılımları normal dağılıma yaklaşır. Bu e, teorem gereğince biz e, normal dağılıma var, yaklaşacağını öngörerek aslında işlemleri sonuçlandırabiliyoruz. Yani veri sayısı küçük olduğunda dağılımdan sapmanın daha şiddetli olacağını ve çoğu zaman sağlanmayacağını biliyoruz teorem gereğince. O nedenle küçük örneklemlerde madem normallik varsayımı sağlanmayacak diyorsak parametrik test koşullarından en önemli olan bu koşul ihlal edilmiş demektir. Bu noktada non-parametrik versiyonlarına yönelmekte fayda var diyelim. Diğer iki örnekte zaten ya, dediğimiz şekilde aslında benzer mantıkla süreç yürütülerek analiz edilebilir. Evet, örnek bir veri üzerinde, yazılım üzerinde bu test nasıl uygulanabilir ve nasıl yorumlanır onu görelim. Veri setini bir açalım. Veri seti şöyle bir veri seti. Evet, şunu yapacağız. dokuzu kız, on ikisi erkek olmak üzere. Şöyle diyelim. dokuzu kız, on ikisi erkek olmak üzere toplam yirmi bir bireyin yap-, aylık harcama miktarları kaydedilmiş olsun. dokuzu kız, on ikisi erkek olmak üzere toplam yirmi bir bireyin aylık harcama tutarları belirlenmiş olsun. Bu değişkenleri biz e, cinsiyet ve harcama olarak iki e, satıra giriş yapabilir ve cinsiyet kategorik bir değişken olduğu için burada e, bu kategorileri temsil edecek sayısal değer atamaları yapmış olmamız gerekiyor. Ben burada bir ve iki olarak atadım. Evet, değişkenlerimiz ilk sütunda, harcamalarımız ikinci sütunda. Evet, şöyle baktığımız zaman örneğin birinci bireyin cinsiyeti kız, yapılan harcama miktarı yüz yetmiş lira. Amacımız şu: İlgili harcama miktarı bakımından bu herhangi bir ürün üzerinde olabilir. Cinsiyetler arasında anlamlı bir farklılık var mıdır? Burada başlangıç noktam şu. Gruplardaki birim sayılarım oldukça düşük. Küçük örneklem testlerinden, yani iki alternatifim var. Ya bağımsız iki örneklem T testi uygulayacağım ya da e, bunun non-parametrik versiyonu olan mann whitney U testi uygulayacağım. Küçük örneklem olmasından ötürü ben zaten bu örneklem sayılarında normal dağılımdan sapmaların olacağını öngörerek mann whitney U testini uygulayabilirim.
Tabi burada aslında daha gerekli varsayımları sağlayıp sağlamadığına bakılabilir ve uygun olduğu takdirde bağımsız iki örneklem T testi de kullanılabilir diye belirtmiş olalım. Evet, analiz menüsünden non-parametrik testler seçeneğinden hareketle Legacy Dialog seçeneğinde aslında bizim için kolaylaştırılmış bir arayüz sunuyor. Amacımız bağımsız iki bağımsız örnek seçeneğine ulaşmak. Burada ölçmüş olduğum değişken harcama değişkenim ve kategorik düzeyleri olan değişken, yani bağımsız değişkenim ise cinsiyetti. Cinsiyeti atadığımda gruplama değişkeni alanına benim için grup değerlerini istiyor. Yani gruplara karşılık gelen sayısal değerleri buraya girmemi istiyor. Grup bir için bir ataması yapmıştım. Kızları niteliyordu. İkinci grup için ise iki atamıştım. Erkekleri niteliyordu. Burada test tipi kısmından uygun olan testler seçilebilir. Exact seçeneğinde şu an için default olarak seçili olan asimptotik seçeneği kalabilir. Option seçeneğinde ise bir takım tanımlayıcı istatistikler veya çeyrek değerler istenebilir. Biz tanımlayıcı istatistikleri isteyelim. Eksik bir değer olmadığı için bu alan aynı kalıyor. Mann Whitney U testi seçili ve ben OK'ye bastığımda karşıma e, üç tane tablo çıkıyor. Tablodan ilkine baktığımda harcama miktarına ilişkin birim sayım, ortalama değerim, standart sapma, minimum, maksimum değer. Yani bireylerin toplam harcama ortalaması yüz altmış beş lira civarındayken minimum elli lira, maksimum üç yüz elli lira harcama yapılmış. Mann Whitney testine baktığımda harcama değişkeni incelendiğinde kız ve erkeklerden birim sayısı dokuz ve on iki olarak verilmiş. Yani dokuz kız birey, on iki erkek birey bulunmakta. Ortalama sıra numaraları, ortalamaları ve sıra numaralarının toplamları verilmiş. Bu şu anlama geliyor. Veri dokuz kız bireyin harcama miktarlarını içeren ya da şöyle diyelim yirmi bir bireyin harcama miktarlarını küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda bunlara sıralama puanı birden itibaren birden başlayarak verildiğinde dokuz kız bireye ilişkin harcamaların sıralama puanlarının ortalaması dokuz nokta seksen dokuz iken toplamları seksen dokuzdur. Erkek bireylerde ise e, sıralama puanları bu on iki bireye karşılık gelen on iki bireyin harcama değerlerine karşılık gelen sıralama puanlarının ortalaması on bir nokta seksen üç iken toplamı yüz kırk iki. Buradan hareketle şunu söyleyebiliyorum. Erkeklerin sıralama puan ortalamaları kızlara oranla biraz yüksek görünüyor. Bu şu anlama geliyor. Daha yüksek miktarda harcama yapılmıştır. Çünkü yüksek miktarda harcama yüksek sıralama puanı ifade edecektir. Bu da yüksek ortalama değeri bize sağlayacaktır. O nedenle erkeklerin bu tablodan hareketle erkeklerin kızlara oranla daha yüksek oranda harcama yaptığı söylenebilir. Test istatistiği tablosuna baktığımda Mann Whitney U için üretmiş olduğu istatistik değeri kırk dört ve buna karşılık Asimptotik significant yani asimptotik anlamlılık değeri sıfır nokta dört yüz yetmiş altı olarak karşıma çıktı. Bu şu anlama geliyor. Benim buradaki hipotezim şu şekilde kurulabilir. Yokluk hipotezim ya da bilinen ifadeyle H sıfır hipotezim kız, kızlar ile erkeklerin harcama miktarları arasında anlamlı bir farklılık yoktur. Ya da kız ve erkeklerin harcama değerlerinin medyanları arasında anlamlı farklılık yoktur. Ya da harcama miktarı kız ve erkeklerde farklılık göstermemektedir. Bu üçü birbirine denk hipotez olmakla beraber elde ettiğim anlamlılık değeri sıfır nokta dört yüz yetmiş altı olup çalışmam için çalışmamın en başında belirlemiş olduğum ki çoğu zaman da aynı olan yüzde beş anlamlık değerinden oldukça büyük olduğundan H sıfır yokluk hipotezini reddedemem. Dolayısıyla kız ve erkeklerin harcama miktarları arasında anlamlı bir farklılık yoktur sonucuna ulaşabilirim. Mann Whitney U testinin genelde mantığı, işleyişi ve sonuçlandırılması, yorumu bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.